Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Card Wars oynuyoruz. Evet, Card Wars. Bir arkadaşımız yorumlardan istemişti. Onun için bu videoyu çekiyorum. Card Wars'ı. Heroes'e sanırım bugün başlayamayacağım arkadaşlar. Yani bir özel bir bu evin boş olması gerek şimdi. Hani anlatamadım tamam ama hani böyle zamanım olmalı. Lan ekran niye böyle oldu? Yani rahat hani video çekmem lazım. Çünkü yanlışlıkla engelliyorlar. Ya ben neyse artık anlamışsınızdır ya. <laughs> İşte çekmeye vakit bulamadım. Çok uzun çünkü yani 30-40 dakika falan sürüyor. Çok şey yapamadım. Üzgünüm arkadaşlar, yani vaktim olduğu zaman söz veriyorum çekeceğim ben serisini. Heroes serisini isteyenler lütfen istiyorum yazsın yorumlara. Bu da açılmadı. Tamam, açıldı. Arkadaşlar ben bunu ilerlemiştim. Rank 9 level olmuş.
Well, that creature's pretty powerful. Let's teach you how to enhance it.
Evet, bu açılmış.
First, you throw that creature down.
Arkadaşlar bir de oyun bug'a girmiş, bakar mısınız? Şu grafiklere bakar mısınız? Nasıl grafik bu?
To enhance a creature, you'll first need to get it. You'll also need a specific. Just drag everything.
Bu ne ki?
Enhancing a creature brings it up to the next star level and increase.
Aha. Tamam. Arkadaşlar ben online oynayacağım. Beta'ymış. Team Wait diyor. Team Wait diyor ya. Team, bak, takıma bakalım. Team. Bakar mısınız arkadaşlar team'e? Oha, yetmiyor mu? Neden? Güçlendirdik diye mi sırf? Şaka yapıyorsun herhalde. Ben 30 levelliği vermem. Abi domuz gitti. Abi domuz olsun. Abi ben ne yapacağım? Bir dakika. Çok zor durumdayım şu an. Ezikleri koyacağız o zaman. 30 levelliği çıkartıyoruz. 30 levelli nerede? Bu mu? Yok abi, bu değil. Koy corn. Tamam, hamster'ı da koyduk. Başka. Başka bu ne? Bu 30 level işte. Bu harika bir şey.
Bunların levellerini çoğaltacağım ben. Şu anlık böyle bir takım var. Levellerini çoğaltayım ben şimdi. Şuradan oyun bayağı bug'a girmiş, bakar mısınız grafiklere ya? Bu ne? Ble. Ble. Bunu geliştirelim. Bunu koyalım. Bu ne oğlum? Ben bunu mu geliştiriyorum? Neyse bunu geliştireyim. Power up. Evet güçleniyor. Yapabilirsin. Aa evet. 6 level oldu. Güzel güzel. Hadi şimdi gidelim. Ben domuzu vermem. Domuz bayağı işe yarıyor. Online'a giriyorum. Evet. Play. Oyun bayağı bug'a girmiş yalnız. Grafikte falan. Bunları güncellemeleri lazım oyunu. Acil. Arıyoruz kullanıcı. Hemen çıkardı. Niye çıkmadı? Neyse. Dur bir daha deneyeyim. Evet arkadaşlar çıkmıyor. O zaman normal battle'a girelim. Evet. Zorlu bir savaş olacak. Biraz zorlu bir savaş olacak. Bakar mısınız takımına alalım. Aa doğru. Helper alalım. Bu ne? Favorit. Aynen favoriteyi alalım. Benim favorim. O niye alınmıyor? Evet alınıyor ama illa buna koymak lazım. Card Wars. Evet başlıyoruz.
Oh yeah!
Oh yeah. Yeah. Ana oyun İngilizce, Türkçeydi. İngilizce olmuş lan.
Like the taste of corn!
Yuh. Öyle mi? Ble. Tamam ben bunların anlamını biliyorum zaten. Sıkıntı yok. Saldırı yapalım. Ama enerji yok değil mi? Çünkü aşamada daha koyma aşamadayız. Senin kardeşini koydum. Senin kardeşin. Evet prenses. Aklında ne var?
O da onun kardeşini koydu. Oha 300. Bende 300 yok. Bende full ikizler var. Bir de abileri var domuz. Atak yapacağım. Kime yapak? Hepsi aynı zaten. Ortadaki boss gibi duruyor. Ona vuralım. Evet. Tamam. Ev sahibi. Ev sahibi avantajı değil mi bu? Bir dakika. Bayağı iyi bir şey. Ölmedi ki. Bakayım. Evet. Ya ben niye az vuranda vurdum az önce adama? Şuna vur, şuna vur.
Ne güzelmiş hayatta.
Evet, bununla vur, bununla. Şimdi sıra bende mi? Yok.
Oo, ne güzelmiş hayat be. Artık finish'e gitsen. Kapat bu kapıyı. Açık dursa.
Abi kanama verdi bana. Şuna bir daha vur. Evet. Harika. Kazandık.
Baba TVT.
Bir daha, bir daha. Ne? Atak. Vuramıyoruz mu? Bu neydi? Taze kan. Bu anında hasar mıydı? Bu. Onu. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Neyse. Gol mı? Bence bunu koyalım. Prenses yılanlarını oynatmayı seviyor. Şimdi ne yapabiliriz? En çok kim vuruyor? Yılan. Solucan vuruyor. Canı az olan bir şey yok. Şunu verelim.
Which card?
Avantajlı olanı öldürmemiz gerek.
I stacked my deck. Power card that.
Tamam, iyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz.
So far, so good.
Abi. Ana. Cinledi bizi. Benim kalplerim var da. Uf, çok pis koy. Aa bak. Çok pis koymaya hazır mısınız? Atak up. 112. Aha, adamın canıyla hala. Bir tek attım. 140. Bu ne? Abi bu ne? Prenses ne garip şeylerim var ya. O iyi vuruyor. Ana. Bitiriyorlar bile.
Saving this for a special occasion.
İşte.
Okay, well, brace yourself.
Ben alırım seni. Lan yeter. Ana. Bittik. Domuzu oyuna sürüyorum. Evet. Çok bittik yani biz şu an. Taze kan. Al. Al sen de. Oha. Abi ne yaptın? Bir koyacağım ölecek. Kazandık arkadaşlar. Evet, bu kadar. Bitti. Üzgünüm Prenses Ciklet. Evet, havalı çocuğuz biz. 10 rank olduk. Güzel. Güzel güzel. Yes. Okay. Güzel ya. Güzeldi bayağı. Prenses Ciklet stratejiyi iyi kuruyor ama beceremiyor. Karşısında Jake var tabii arkadaşlar. Jake yani Jake.
Merhaba çocuklar. Sizle beraber
Karşınızda Jake.
ben.
Oh man, you did it now!
Dungeon açıldı.
Battles in the dungeon are only.
Merhaba çocuklar.
Dungeon'da ne oluyor ki? Ana.
Merhaba çocuklar. Evet, size
Ana. Çok güzel şeyler çıkmış.
iğrenç fotoğraf çekiyorum.
Neyse arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Sonraki videolarımda görüşürüz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Fotoğraf.